Herkese merhabalar, ben Doktor Yaşar Başağa, üroloji ve androloji uzmanıyım. Günün konusu mastürbasyon yapsam zekam düşer mi, aptallaşır mıyım? Evet, bir hastam, bir takipçim bana bir video ile geldi. Videoda mastürbasyon yaparsanız vücudunuzdaki ve beyninizdeki fosforu kaybedersiniz ve aptallaşırsınız diyordu. Önce isterseniz bir videoyu izleyelim.
Fazla fosfor menide vardır. İnsan menisinde. Hiçbir madde-i asliyede menideki kadar fosfor yoktur. İstimna yapanlar beyindeki fosforu azalttıkları, tükettikleri için aptallaşırlar.
Sonda vereceğim mesajı başta vermek istiyorum. Travmatik mastürbasyon, mastürbasyon ve porno bağımlılığı psikolojik olarak çok ciddi bir problemdir ve hastalıktır. Bunu mutlaka çözmeniz gerekir. Sosyal olarak ve psikolojik olarak sizin hayatınızı çok fazla etkiler. Bunun sonucunda da çok ciddi psikiyatrik ve psikolojik problemlerle karşı karşıya kalırsınız. O nedenle mastürbasyon paterninizi ve porno bağımlılığınızı kısıtlamanız ve makul seviyelerde tutmanız çok önemlidir. Fakat videoda anlatıldığı gibi fosfor kaybına bağlı bir aptallaşma, bir zeka kaybı yaşama ihtimaliniz yok. Bununla ilgili bana çok soru geliyor. Bunun bir de çinko versiyonunu çekeceğiz. Çinko kaybeder miyim diye soru da çok fazlalıkla geliyor. Yaşlanır mıyım, zekam düşer mi? Bugünün konusu fosfor kaybıyla ilgili. Gelin birlikte inceleyelim. Yorum yapmadan bilimsel veriler eşliğinde ne kadar kaybediyoruz, ne kadar alıyoruz, beynimizden bir kayıp var mı? Bunlara bakalım. Yapılan bilimsel çalışmalarda buraya bırakıyorum. Menide saptanan fosfor miktarı üç nokta sekiz miligram desilitre. Yani siz yüz cc boşaldığınızda üç nokta sekiz miligram bir fosfor kaybıyla karşı karşıya kalıyorsunuz. Bu ne demek? Siz yaklaşık olarak otuz otuz beş boşalmada üç nokta sekiz miligramlık bir fosfor kaybıyla karşı karşıyasınız. Peki yetişkin bir birey ne kadar fosfor alıyor? Ergenlik çağında, özellikle ergenlik çağından bahsettiğimiz için mastürbasyondan bahsediyoruz. Erkeklerin ergenlik çağında aldıkları fosfor miktarı yedi yüz miligram gün. Yani bir günde yedi yüz miligram fosfor alıyorsunuz. Bir günde aldığınız fosforu bitirmek için kabaca bir hesap yaparsak yaklaşık beş bin ila altı bin kere boşalmanız gerekiyor. <laughs> Günde beş bin altı bin kere boşalmamız mümkün olmadığı için fosfor kaynağımızı tüketme ihtimalimiz yok. Beynimizden fosfor yeme ihtimalimiz yok. Fosfor gerçekten D N A'da ve birçok yerde önemli rollere sahip önemli bir molekül, inorganik molekül ve fosforun kaybı önemli bir yere sahip. Fakat menide kaybedilen fosfor miktarı çok ciddiye alınacak bir fosfor miktarı değil. Beyninizden veya günlük alımınızdan bir fosfor kaybetme ihtimaliniz yok. Dediğim gibi bir günde aldığınız fosforu beş bin beş yüz boşalmada ortalama olarak kaybediyorsunuz. Bunu beş bin altı bin olarak özetleyebiliriz. Dolayısıyla da mastürbasyona ve boşalmaya bağlı bir fosfor kaybı veyahut da buna bağlı bir zeka geriliği yaşama ihtimaliniz yok. Burada yorum yapmadan verileri vermeye çalıştım. Elbette ki herkesin, hep söylüyorum, uzmanlık alanında kalması ve uzmanlık alanında yorumlar yapması önemli.
Mastürbasyon ve porno bağımlılığı dini açıdan, sosyal açıdan, psikolojik açıdan birçok sorunları beraberinde getirebilir. Ben bunları kabul ediyorum ama zeka geriliği yapma ihtimali yok. Sizin sosyal zekanızı düşürebilir. Sebep sonuç ilişkisini çok doğru kurmak gerekir ama mastürbasyon bağımlılığının fosforla herhangi bir ilişkisi yok. Bu konularla ilgili merak ettikleriniz varsa yorumlara yazın. Biz de bu konularla ilgili detaylı bilgiler çekmeye devam edelim. Bir sonraki videoda mastürbasyon ve çinko ile ilgili, semendeki çinko miktarı ile ilgili daha detaylı bilgiler veriyor olacağım. Takip etmeyi unutmayın ve buna benzer videolardan erkenden haberdar olun. Herkese sağlıklı günler diliyorum.